Daha nasıl iyisin Emine yenge?
İyiyim Allah'ıma çok şükür. E gidi Ayşegül. Hatunumun temeli geldi. Ya bak iki kere dükkanı arayıp buluyor beni.
<laughs> Yerim onu. Gözün aydın.
Sağ ol, Allah razı olsun. Bey de ne de
Demek ki seviliyoruz. Allah razı olsun.
Bey, bey.
Yani büyüklerimizi arayıp sormak sünnet.
Sünnet ama onu takip edeceksin. Onlar işi kimse takip etmiyor.
Yok, onu işte
Aynen.
Ha burada büyüdüklerim bir şeye gelip de sormayın.
büyüklerden ne görürsek biz de onu uygularız.
Herhalde ama onu herkes uygulamaz oğlum ya.
Allah razı olsun.
Evet.
Yani ÖMRÜNDEN DOYASIN. Ha neler var, neler geldi geçti elimden ama kimse sormuyor.
Amin.
Ha burada bir karı var, bakalım ne yapay. Ama gene Allah ömürlerini uzun yapsın. Ne diyeyim?
Emine yenge, yanlış anlama, sen köyün dibinde kalıyorsun.
Sen köyün dibinde kalırım da Almanya'dan beri gelip buluyorsun beni ha. Yani isteyen görür.
Ya isteyen arar bulur. O ayrı konu ama köyün dışında kalıyorsun.
Olsun uşağım olsun. Annen de gelir bulur beni, sen de gelip buluyorsun beni ne zaman geliyorsan. Allah ömründen doyursun seni.
Amin cümlemizi.
Allah huzurunu, düzenini bozmasın. Allah evlatlarını da hayırlı etsin yavrum benim.
Amin.
Ne diyeyim sana da? Allah ayağını taşa değdirmesin yavrum. Şimdiki gençler var mı ver onlara. Daha ne yaparsın soran yok, arayan yok. Allah'ıma çok şükür.
Yok maalesef.
Arayanların ömrü uzun, aramayanlara da Allah büyük sevgisi versin. Başka diyecek bir şeyim yok yavrum benim.
Yok.
Ne yapayım?
Ha, biz de işte büyüklerimizden ne gördüysek onu uygularız.
Büyükler gösteriyor ama şimdi uygulayan yok. Onu kafa tutacak da uygulayacak. Kafa.
Elimden geldiği kadar mahallede büyüklerimizi elimden geldiği kadar ziyaret ettim.
Heh, Allah. Annen de öyle gelir hepsini arar sorar. Teyzelerine dedi gidelim oraya gidelim oraya. O işi var bu işi var. Gizli kaçtı geldi abi yanıma.
Öyle.
Allah razı olsun. Allah
Allah hepimizden razı olsun.
Allah razı olsun.
Aga dayımızın emanetleri.
Allah. He Agatay, he gidi Agatay.
O da oldu 6 seneyi
Agatay,
Ve
geçti öleli.
Agatay belki de 30 sene 40 sene buraya getirdim şeyde Ramazan'da yedirdim onu. Ramazan yanaştım derdi. Emine ha gene Yemezan geliyor Yemezan dedim geliyor. Aga gene geleceksin. Geleceğim geleceğim. Rahmet olsun ruhuna.
Hiç sorun.
Şimdi de İbrahim'im geliyor.
Mekanı cennet olsun.
Allah tüm ölmüşlerimizin mekanlarını cennet eylesin.
Allah yerini mi? Amin. Razıyım ondan. Allah da razı olsun. Bir kere meziredik. İstisal oldu, odun doğrayırık. O da geldi benimle. Bir yüzük vardı parmağında, yudurdu onu. Aradı aradı bulamadı onu. Dedi, diyeceğim yederi alacak yine bana yüzük. O arada bana geldi şey, Cengiz mi? Biri telefon o zaman yoktu. Bir haber geldi ki Mursal abim ağır. Gideceğim İzmir'e, tavuk dedi İzmir'e gideceğim. Abla oradan direkt İzmir'e geç.
Geliyoruz ondan aşağı, bıraktık geliyoruz. Geldik biraz aşağı, Tasula'ya geldik. Dedi, dedim, ey gidi, ey gidi dedim, ey gidi, nasıl gideceğim dedi. Etti bana böyle. Paran yoksa ben sana para veririm.
<laughs> Amin.
Allah yerini mekanını cennet.
Amin, amin.
Dedim, yok aga, para var ama işte niye dedim o kadar hasta oldu bilmiyorum. Paran dedi yoksa ben sana para veririm. Ey gidi aga.
Öyle.
Aga da bıraktı gitti bizi.
Eskiden insanlık vardı. İnsanlarda merhamet vardı, saygı, sevgi vardı.
Rahmetli anneannen milletin yerlerinde yapardı yarılık çayır. Yaz başı oldu mu millet sığır, çarşıda para var mıydı? Ot da yoktu çarşıda.
Yok.
Şimdi herkese birer yük verirdi, alın getirin sığırlarını. Kendi sığırlarını aç bırakırdı, millete verirdi çayırlar. Rahmet olsun ruhuna. Rahmet o, kaynanam ölecek. Dedi bana ki Emine ha, git dedi Rabia ocakta ekmek edi, git al da getir bana yiyeceğim. Gittim çıktım oraya. Dedim Rabia'nın kaynanama böyle etti, kesti ekmeğin yarısını verdi bana. Geldim yedirdim ona. Yemeyecek de öyle işte yedi biraz. Ondan sonra Rabia abla geldi. Karaşagül Rabia dedi ki, Rabia abla ki ben de dedi pırasalar var dedi. Yer mi dedi Ayşe abla, ne istersin? Dedi ki öyle dedin ya Emine, git al oradan pırasa da gel yap bana yemek. Ben de gittim oraya aldım geldim. Körümüm de geldi mezireden. Ondan sonra koydum onun üstüne, yarıya pişmedi. Dedi ki Nadiye, Nadiye dedi, ha Emine yemek koydu, yedir bana. Allah ha onu yedi de sabaha karşı öldü. He, rızkını aldı, diye gitmişim.
Evet.
Allah razı olsun komşularımdan. Koşar gider alırdım, koşar gider yapardım ama şimdi öyle bir merhamet yok.
Şimdi yok.
Şimdi öyle bir, ha diyeceğim ki, diyecek bana ki al getir. Gider miydi? Kılalonun Fadime abla gelecek dedi. Hatice ablaya ki git dedi şey yap. Git dedi Emine'de vardır eski peynir, al da gel. Verdim, geldi. Bir sahan eski peynir verdim ona, gitti. O da yedi, ondan sonra öldü. Yani eskiden ne var idi işte ki, ne lan yersen, ne lan şey edersen onları hecelerdiler.
Evet.
Şimdi öyle bir şey yok yavrum. Allah yerlerini mekanlarını cennet etsin. Merhamet güzel bir şeydir. Onu da yapana Allah fırsat versin de yapsın yavrum.
Amin inşallah.
Merhametimizden şey, ödül vermezdik. Merhametli. Benim babam garip idi, fakir idi ama merhametimiz sonsuzdur yavrum. Çıkamadığın dağı çıkı seyran eyleme. Yapamazsın gönlünü yıkı viran eyleme. Televizyondur ya.
Aa, Emine Hanım, televizyonda bakıyorum kırılı gidiyor içinde.
Sen de onu anlamadıysan.
Anlamadım.
Tamam.